Bekliyorum. Kime ne? Yine gözüm yollarda, gönlümse hayallerde. Yokluğunun saniyeleri var ya, uzuyor bu benliğimde. Günler savruluyor sen gelmesen de, bekliyorum yine seni, bundan sana ne? Karanlıktaki yıldızlar, o gelmez diyor. Aşkımınsa umudu bitmek bilmiyor. Herkes bu sevda bir gün biter diyor. Sen de dahil kimse benim sevdamın gücünü bilmiyor. Tabiata soruyorum düşlerde seni. Sen güneş, ey doğan ay, o gelmedi mi? Ya siz kırlar, dağlar, söyleyin o gelmedi mi? Vallahi gelecek bir gün, hiç mi sevmedi? O hiç gelmese de, gelmeyeceğini bilsem de, herkes daha çok beklersin dese de, onu ömür boyu bekleyeceğim. Bundan kime ne? Eyvallah. on altı beş bin dokuz yüz doksan yedi Cuma. Büyük olduğunu düşündüğün bir fikirden asla vazgeçme. Eyvallah Yunus. Eyvallah Emre. Eyvallah.